Güneydoğu'nun incisi, gastronominin başkenti, kültürlerin buluşma noktası. Gaziantep'e hoş geldiniz. Tarihiyle, insanıyla, lezzetleriyle Türkiye'nin en özel şehirlerinden birisidir. Gaziantep'in tarihi binlerce yıl öncesine, Hititlere kadar uzanır. Zeugma antik kentinden çıkarılan ünlü Çingene Kızı mozaiği bugün kentin sembolü haline gelmiştir. Şehrin merkezinde yükselen Gaziantep Kalesi yüzyıllardır bu toprakların direnişine tanıklık eder. Dar sokakları, taş evleri ve el emeğiyle dolu Bakırcılar Çarşısı geçmişin ruhunu yaşatır. Gaziantep, UNESCO tarafından gastronomi şehri unvanını alan ilk Türk kentidir. Her köşesinden yükselen kebap kokuları, baklava tepsileri ve baharat aromalarıyla tam bir lezzet cennetidir. Antep baklavası, lahmacun, Ali Nazik kebabı, katmer, içli köfte hepsi ustalık, emek ve gelenekle yoğrulmuş tatlardır. Burada yemek yemek bir ihtiyaç değil, bir sanattır. Gaziantep sadece tarihi ve yemekleriyle değil, sıcakkanlı insanlarıyla da ünlüdür. Misafirperverlik bu şehirde bir gelenek değil, bir yaşam biçimidir. Her sokakta gel otur bir çay kahvemizi iç diyen bir dostla karşılaşırsınız. Bugün Gaziantep geçmişini korurken geleceğe emin adımlarla ilerleyen modern bir metropoldür. Zeugma Mozaik Müzesi dünyanın en büyük mozaik müzelerinden biri olarak kültür mirasını geleceğe taşır. Doğal güzellikleriyle Rumkale ve Dülük Baba Parkı şehrin huzur dolu yüzünü gösterir.